Merhaba, bugün sizlere Biyovent yoğun bakım ventilatörünü tanıtacağım. Bu cihaz solunum desteğine ihtiyaç duyan yetişkin, pediatrik ve yeni doğan hastalar için tasarlandı. Özellikle yoğun bakım ünitelerinde, ameliyathanelerde ve acil servislerde sağlık çalışanlarının en büyük yardımcılarından biri haline geldi. Hadi şimdi bu cihazın kullanım amaçlarını, özelliklerini ve nasıl kullanıldığını birlikte inceleyelim. Biyovent, solunum yetmezliği veya solunum sıkıntısı yaşayan hastaların akciğer fonksiyonlarını desteklemek ya da sürdürmek için geliştirilmiş ileri teknoloji bir cihazdır. Sahip olduğu esnek ventilasyon modları ve özelleştirilebilir ayarları sayesinde her hasta için kişiselleştirilmiş bir tedavi sunar. Bu da cihazı astım, KOAH, bronşit gibi solunum yolu hastalıklarından akciğer enfeksiyonları ve uyku apnesine kadar pek çok farklı durumun tedavisinde etkili bir araç haline getirir. Peki Biovent'i diğer cihazlardan ayıran özellikler nelerdir? İlk olarak cihazın gelişmiş ventilasyon modlarından bahsetmek istiyorum. Hacim kontrollü, basınç kontrollü ve spontan modlar gibi geniş bir yelpazeye sahip olan bu cihaz aynı zamanda adaptif ventilasyon stratejileri sunan akıllı modlarla donatılmış durumda. Bu modlar sayesinde sağlık profesyonelleri hastaların spesifik ihtiyaçlarına göre tedaviyi en uygun şekilde yönlendirebiliyor. Hasta bilgilerinin kaydedilmesi ve takip edilmesi de cihazın öne çıkan bir diğer önemli özelliği. Biyovent hastanın boyu, kilosu, durumu gibi verilerin girilmesine olanak tanıyor ve buna göre kişiselleştirilmiş bir tedavi seçeneği sunuyor. Ayrıca SpO2, HCO2 ve sıcaklık gibi kritik ölçümler de cihaz tarafından yapılabiliyor. Bu veriler tedavi sürecinde hem doktorlar hem de hastalar için büyük bir kolaylık sağlıyor. Biovent'in 15 inçlik renkli dokunmatik ekranı ise cihazın kullanıcı dostu olmasını sağlayan en önemli özelliklerinden birisi. Bu ekran üzerinden tüm ventilasyon işlemleri kolayca takip edilebilirken gerekli ayarlamalar hızlı bir şekilde tamamlanabiliyor. Cihaz, hasta güvenliğini sağlamak için gelişmiş alarm sistemleriyle donatılmış durumda. Bunun yanı sıra frenli tekerlekleri ve taşıma kolları sayesinde farklı alanlara kolaylıkla taşınabiliyor. Şimdi de cihazın kurulumuna geçelim. Biyovent iki ayrı kutuda teslim ediliyor. Biri cihaz gövdesini, diğeri ise ayak kısmını içeriyor. Kutular dikkatlice açıldıktan ve tüm bileşenlerin eksiksiz olduğundan emin olduktan sonra gövde ve ayak kısmı talimatlara uygun şekilde birleştiriliyor. Ardından elektrik bağlantıları yapılır ve merkezi gaz hortumları bağlanır. Son olarak aksesuarlar ve bileşenler monte edilir. Hasta solunum devresi kontrol edilerek cihaz kullanım için hazır hale getirilir.
Elbette cihazın uzun ömürlü ve güvenli bir şekilde çalışabilmesi için düzenli bakım ve kalibrasyon yapılması gerekiyor. Her yıl en az 2 kez periyodik bakım yapılması, solunum devreleri ve diğer aksesuarların üretici talimatlarına uygun şekilde temizlenmesi ve cihazın her kullanımdan önce kalibre edilmesi son derece önemli. Kalibrasyon işlemi cihazın sensör, akış ve hasta devresi testlerini içeren 3 aşamalı bir süreçten oluşuyor. Son olarak teknik destek ve garanti konusuna da değinelim. Biyovent, Biosys Biyomedikal tarafından 2 yıl garanti kapsamındadır ve 10 yıl boyunca parça temin garantisi sunmaktadır. Ancak cihazın bakım ve onarım işlemlerinin yalnızca yetkili servis personeli tarafından yapılması gerektiğini unutmayın.